<laughs> Bir gideyim bakayım. Bu neymiş böyle? Oh bedenim. Ya, uyumuşum be. Çık çık. Hmm. Bu ne ya? Efendim efendim. Saat adamı bulmuşlar. Onu öldürmemiz gerekiyor. Neyi? Püf, ananı. Hayır isim var. Bir git be. Ama efendim onu öldürmemiz gerekiyor. Ya bir yürü git be. İsim var ya. Senle mi uğraşacağım?